Arkadaşlar selamlar. Bugün e, şimdi Carrefour'a geldik. Yeni bir şey öğrendik. Bunu da size paylaşmak istedik. İşinize yarayacağını düşündüğümüz için. E, şimdi Carrefour'da e, öğrenciler için, e, Politecnico ve Unito öğrenciler için de muhtemelen vardır. Unitor'un öğrenciler için. E, böyle öğrenci kartları veriliyor. Buna yüzde beş indirim yapılıyor bu kartlara. Ya şimdi şöyle bir sürü şey aldık. Hatta fişte de şöyle gösterelim. Normalde kırk dokuz otuz tutmuş. E, yok pardon. E, evet kırk dokuz otuz tutmuş normalde. Ee, bir indirim yapıldı. Ee, yüzde beş. Bu yüzde beş öğrencilere özel indirim oluyor. Ya yıl boyunca böyle bir sürü alışverişinizi Carrefour'dan yaptığınızı düşündüğünüzde bu ciddi bir indirim oluyor. Yani şu an bir reklam falan yapmıyoruz. Tamamen hani sizin için biz kendimiz uyguladığımız bir şey birçok kişi bilmediği için. Politeknik öğrencisi olduğunuzu söylerseniz size bu karttan veriyorlar. Ee, ve sonuç olarak şey oluyor yani indirim alıyorsunuz. Yani yıl boyunca da yani bin iki bin euroluk burada bir alışveriş yaptığınızı düşünün mesela iki bin euro olduğunda yüz euro ekstra fazladan para oluyor yani. Bu şekilde bir ayakkabı falan alabilirsiniz ekstra olarak. Yani sadece herhangi bir harcama yapmadan, herhangi bir ekstra bir şey yapmadan sadece bu öğrenci indiriminizi birçok kişi bilmiyor. Bunu kullanabilirsiniz. Bunu size paylaşmak istedik. Görüşürüz.